Tam devam ediyor. İskitlere geldik. Savaş abimizin yanına geldik. Sağ olsun değerli abimiz de bizi kırmadı. Dediğimiz gibi bayağıdır yayınlarda yokuz. Yayın hazırlıklarımıza artık başladık. Yine geçerli kapılarla. Bu kapıdan daha önce zaten kuş sahiplendirmesi yaptık ve herkes çok memnun kalmıştı. Şöyle Savaş abimize göstertelim. Öncelikle selamünaleyküm Savaş abi.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim.
Abi bizi ağırladığın için teşekkür ediyorum.
Ne demek kardeşim?
Savaş abimiz arkadaşlar burada güzel kuşlar sahiplenecek bize. Şimdi bir tane yeni yeni daha ufak ufak çökmeye başlayan bir yavru var. Ona da bakacağız. Hava biraz yağmurlu Ankara'da şu an. Yakın süre içerisinde yayınımız olabilir. Takipte kalalım diyorum. Şöyle Savaş abi bize kuşları da bir açarsan. Eşimiz, dostumuz hani görsün neyi alıp ne ettiğimizi. Arkadaşlar Ankara İskitler. Burayı bilen bilir.
Bura.
Yani bu kapıyı gerçekten bilen bilir. Efendim Savaş abi?
Gel kardeş.
Evet.
Yağmurlu.
Yılların emekleri var bu kapıla. Savaş abi kaç senedir bu işe emek veriyorsun abi?
Bak dediğim bizden beri seviyor.
Bebeliğimizden beri. Aleykümselam İbrahim abi, hoş geldin. Burada geçerli kuşlar sahipleneceğiz Savaş abimizden değerli arkadaşlar.
Uçuramıyoruz.
Savaş abi niçin verdiğini bir anlatırsan sesli.
Kardeşim yani son 3 aydır işe başladık.
Biraz sesli konuş da duyulsun.
Hava da erken kararıyor. Haftada 2 gün olmuyor yani. Haftada 2 gün uçurmayla kuş randıman vermiyor. Uçuracak kardeşleri güle güle beslesin. Yakışır yani.
Emek verene değer, doğru muyum abi?
Abi seyis. Kuşta seyis önemli. Seyis değilse kuş zaten oynar da kuşu bozar. Tüye girer bozar. Yani kuşun oynamama şansı sıfır.
Yani bizim kapımızdan çıkan kuşlar.
Abi biz kefiliz.
Arkadaşlar
Kafamız burada. Burası İskitler. Mekanımız belli, yerimiz belli.
şöyle göstertelim. Arkadaşlar tek kümeste kalmıyoruz. Şimdi yağmur var burada. Şöyle de bakalım. Ortalığın güzelliğine bakın değerli arkadaşlar. Evet Savaş abimiz şöyle tanıtım amaçlı çekiyoruz. Normalde Savaş abi pek göstermeyi sevmez arkadaşlar. Verilen emekleri görün diye. Sağ olsun abimiz bize abiliğin kralını yapıyor burada. Gel dedi yeğenim sen ekmek ye dedi. Ver dedi uçursunlar, ben ilgilenemiyorum. Doğru muyum abi?
Öyle kardeş.
Hani işten güçten dolayı ilgilenemiyorum diyor. Şu şekilde ufak bir tanıtım yapayım hesabı. İbrahim abi sen nasılsın? İyisin inşallah. Halin keyfin nasıl abi? Arkadaşlar bakın bunlar hep bir emek. Yayına beğeni yapalım, paylaşım yapalım. Değerli dostlar dediğimiz gibi kalite nerede? Ben oradayım. Demiştim yayın hazırlıkları yapıyorum diye. Geçerli kapılar, iddialı kümesler gezmeye devam demiştim. Şöyle tek tek bakıyoruz. Biraz sonra abim akşamları bize zaten sahiplendirmesini yapacak. Abi şöyle bakıyoruz. Abi gerçekten çok temiz yani kümesler de çok temiz. Verilen emekler zaten büyük. Emeğine sağlık öncelikle Savaş abi. Gerçekten. Biraz yağmur yağıyor ama şu yeni yeni sokulan yavruyu atalım mı? Bir bakalım mı? O da nasibimiz arkadaşlar. Ya yeni yeni sokuluyor der abim. Doğru muyum abi?
Öyle. Ha.
Hangisi abi, şöyle kuşu da göstertelim. Sarı mı?
Yok, onlar değil.
Ha bunlar, ha pardon, bunlar değil. Ha beyler şöyle bakın, buradaki emekleri görün. İyiyim İbrahim abim, dediğim gibi işte yayınlara başlayacağım demiştim. Yine geçerli kapıdayız. Bu kapıda çok sahiplendirme yaptım. En son bir sene önce bir sahiplendirdik. Her yerde söz getirdi. Bir de alamamıştık. Savaş abiyle anlaşamamıştım. Ağladım sızladım vallahi yayın yapacağım abi diyerekten yanına geldim. Şimdi yeri sokulan bir yavrusu var. Hep beraber iyi kötü bakacağız. İşe girdim abi, ilgilenemiyorum dedi. Abi o kuşlar da şansa fırladı. Hop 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 hop. Hop. Girin içeri.
Peki onu bir şey yapsa.
Abi bunları bir sokalım içeri istersen.
Aynen.
Bunları bir sokalım. Yayın arkadaşlar bir beğeni yapın, paylaşım yapın. Uzun zamandır yayınlarda yokum. Ama bu kapıdan çıkan kuşlar arkadaşlar değerlenecek. Ben de size söylemez. Abi atacağımız kuşu da göstertelim en son. Şunları içeriye sokabilirsek.
Onlar şu tarafa bak.
Kuşa dayanıyor mu abi? Bakın arkadaşlar.
Aynen. Evet.
Zaten hepsi bir soy kuşlarımızın. Güzel bir gök kırganat yavru.
Kapatın ya. Tamam.
Yayındayız abi şu an. Hani kuşları sokalım. Ben burayı şey yapayım. Yayına beğeni amaç, destek amaçlı beğeni yapalım. Görüntümüz iyidir inşallah.
Daha geri çekil de bunlar oraya gitsin.
Bunları buraya mı sokalım abi?
Evet. Onlar şimdi hepsi şey.
Şimdi aksilik olmaz inşallah. Hayvanlar kümesten fırlar istemez. İster istemez. İnşallah diğerleri çıkmaz. Kümesleri burada değil ya, Savaş abi zorluyor kendini.
Olmuyor baba işte hayvan.
Şans.
Benim bak.
Girdi. Gel abi şöyle. Halledeceğiz İbrahim abim. Abi kuşumuzu şöyle görün. Daha yeni yeni sokulan bir yavrumuz. Biraz da rüzgar var hafiften, bakın ağaçlardan görüyorsunuz. Şu havada kimse kuş atmaz ama biz yine de nereden ne aldığımızı.
Basın yiyen adam atar.
Değil mi abi? Her yerden adam kuş kaldıramaz diyorsun. Doğru mu anlatıyorum?
Abi.
Evet, kuşumuz da havaya kalktı. Daha yeni yavrumuz beyler. Yayına destek amaçlı beğeni atalım. Şu havada kimse gerçekten kuş atmaz ama işimiz bu. İyi kötü eşimize dostumuza ne aldığını göstermek zorundayız. Daha yeni yeni beyler bakın. Yeni cızık yavru. Hayvan ine de bilir şu havada. Ama olsun, biz yine şöyle çekelim abi.
Yayına destek amaçlı beğeni yapalım. Destek amaçlı beğeni yapalım arkadaşlar. Maşallah. Buradan girdi bu sefer. Kuş inebilir yalnız. Hava çünkü çok bozuk. Kimler bizimle? Dostlar. Yağmur, yağış, kar dinlemeden kuş nereye oynuyor onu da bilmiyorum ama ben böyle duruyorum. Isındırsın bakalım. Evet evet, yayını paylaşalım. Kuş inebilir. Daha ısındırmadı kendini. Hava biraz bozuk. Kuşa bahane bulmam. Kanatları biraz sonra ıslanır. İnşallah iner de yani. Sizler görün diye. Nereden ne alıyoruz? Hangi kapıdan ne alıyoruz? Dostlarımız izlesin arkadaşlar. İnşallah da iner yani hayvan. Gelin. Hah. Aferin. En güzelini yaptı. Savaş abi. İndi. Kuşları aç da insin hayvan, yazık. Kendini rezil etmesin. Güzel bir yavru arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Hava bozuk. Ondan dolayı hayvan kanatı sındırmadı hem de. İnmesi daha iyi oldu. Kaldırak mı yoksa?
Al bunu. Bak.
Uçsun dedi bakalım.
Normal böyle yapmaz zaten.
Efendim abi?
Hata yapmaz mı? Çatıya da düşmez.
Abi hava bozuk baksana, yağmur yağıyor. Kuşta ben şu an bahane aramıyorum yani, Allah var.
Gerçi kanat ıslandı.
Kanatlar ıslandığı için. Kanatlar ıslandığı için abi kuş ne yapsın?
Kapılar açık ya.
He?
Kapılar açık kalıyor ya. Normalde açık bırakıyor, kapatmıyor mu?
Tabii canım. Yağmur yağıyor.
Burası iyisin gel.
Ya da indir abi sen istersen ya. İndir yazık hayvanı, bari şey yapmayak.
Ama sen neredesin?
Heşlemeyek hayvanı.
Hepsi kalkan gibi. Çeksinler de aynen şey yapmasın.
Gelsin de insin, gelsin de insin.
Çatı baba çatı
Gel yere iniyor değil mi abi normalde?
Ya normalde şey yapmaz, dayanıklı hayvan.
Abi hava bozuk.
Aynen yok şey yapmış baba.
Hava bozuk hava.
İstek yok istek.
Kuşun suçu yok abi.
Çatıya düşmez mi normalde ya? Böyle iyi baba. Bana bozkirlilerden vereceğim.
Evet abi, bozkirliler.
Başladı.
Başladı mı onlar abi?
Aynen öyle şey söyleyeyim.
Şöyle anlat abi de eş dost duysun.
Anlatmayacağız baba, yaşayacaklar.
Uçuracaklar diyor ne abi? Bakın beyler, alacağımız kuşlar. Ha.
Kendileri uçuracak, kanat sıktıracak, bakacağız, göreceğiz.
Kendileri uçuracak, kanat sıktıracak.
Kanat sıktıracak, gelecekler kardeş, beslesinler ya.
He. Kaç yıldır emek var abi burada?
Vallahi kardeş, senelerin birikimi var ya. Altı, altın altı, çaprazın çaprazı. Çok.
Allah razı olsun abi. Şöyle bir yayın açtık.
Arkadaşlar sadece bilgilendirme amaçlı yayınımı açtım. Sonlandırıyorum. Takipte kalan dostlarım kazansın diyorum. İbrahim abi görüşürüz. Ufak bir yayın açayım dedim. Yakında yayınımız var. Bilginiz olsun. Takipte kalın arkadaşlar. Güzel kuşlar çıkacak tezgah.
Uçardı da amına koydum. Ne?